Arkadaşlar herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Arkadaşlar bugün ilk defa videomuzda, bu ilk videosu arkadaşlar, Sunny'lere, Sunny kartlar, TCL, işte bu hile böyle arkadaşlar. Bunlara BIOS yükleme yapacağız. Şimdi MMC komple çöküyor arkadaşlar. Hiç programcıların hiçbirini kullanmadan, işte böyle işte bizim bu aparatı bile kullanmadan arkadaşlar. Bunlar da hızlı. Hani kablo JTAG bağlamak zorundasın. CMD clock data 0. Ona hiç gerek kalmadan arkadaşlar MMC'ye BIOS yüklemesi yapacağız. Servis girişine bağladık. Bakın. Buradan arkadaşlar bu hani MMC programlarken gibi kapatmıyoruz kristali. Kapatırsak okumuyor arkadaşlar. BIOS yüklemesi yapacağız. Şimdi enerjiyi ben bir keseyim arkadaşlar. Kesilsin. Bakın error veriyor arkadaşlar sürekli. Bakın error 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 error. Şimdi BIOS yüklemesi yapacağız arkadaşlar. Bunu ilk defa gösteriyoruz. BIOS yüklemesi yapacağız. Enerji çıkartıyorum arkadaşlar. Bir daha açalım programı bir saniye. Bir daha açtık arkadaşlar programı. Enerji takıyorum. Bakın error error veriyor arkadaşlar. MMC komple biz çökerttik. Bu BIOS yüklemesi yapacağız arkadaşlar Flash Tool'la. Şimdi bu aparatlarla veya programlarla MMC'ye başka bir dosya yaptık. Çökerttik arkadaşlar. Error veriyor. Şimdi BIOS yüklemesini MMC sökmeden, JTAG yapmadan bu işi çözeceğiz. Şimdi enerjiyi çıkartıyorum. Ben Flash Tool yazılımını açayım arkadaşlar. Ayarlarını yapalım. Şimdi arkadaşlar bunu Flash Tool yazılımıyla BIOS yüklemesi yapacağız. Start'a basıyoruz arkadaşlar. Start'a basıyoruz.
eMMC sökmeden, JTAG yapmadan BIOS yüklemesi yapıyoruz arkadaşlar yazılımla. Bakın hiç eMMC sökmeden diyor. Servis girişine bağladı arkadaşlar. Bakın kırmızı ışık var şurada bir ortada yanan arkadaşlar. BIOS yüklemesine geçecek. Sesi kapatıyorum arkadaşlar. Kendi başlayacak. Arkadaşlar %2, %3 başladı. Devam ediyor. Sesi kapatıyorum. Arkadaşlar %11 Sunny'nin eMMC'ye boot yüklemesi, yani BIOS yüklemesi var arkadaşlar. Bunlarda boot yok. BIOS yüklemesini yapıyor. %12 arkadaşlar bakın. eMMC sökmeden, JTAG yapmadan yükleme yapıyoruz.
Boot yüklemesini yapıyor %15 arkadaşlar. Arkadaşlar, Sunny karta, bakın Sunny karta MMC sökmeden işte Sunny olur, işte Realtek olur, High level olur arkadaşlar, TCL olur. Bunlara BIOS yüklemesi yapıyoruz. MMC komple çöktüğünde MMC'yi sökmeden arkadaşlar, hiçbir programlayıcı kullanmadan, hatta bizim siyah aparatları bile kullanmadan arkadaşlar, servis girişinden BIOS yüklemesi yapıyoruz. Bizde çalışan, bizden tablet versiyonu, elektronik eğitim, bilgisayar versiyonu, flash tool yazılımları alırsanız arkadaşlar bu bilgilere ulaşırsınız. Şu anda %29 arkadaşlar. Sesi kapatıyorum. Çöken MMC'ye BIOS yüklemesi yapıyoruz arkadaşlar. Ardından da standby yazılımıyla standby yazılımı açacağız.
Şu anda %40 arkadaşlar. Sunny'ye BIOS yüklemesi yapıyoruz. Yani eMMC komple çöktüğünde arkadaşlar BIOS'u servis HDMI'den yüklüyoruz. Sesi kapatıyorum.
%69, %70 oldu arkadaşlar. Sunny Kart'a BIOS yüklemesi yapıyor arkadaşlar. Bitirince devam edeceğiz. Sesi kapatıyorum.
%96'da arkadaşlar bitecek. Sonra işletim sistemi kuracağız flash bellekle. Sunny Linux'larda arkadaşlar BIOS yüklemesi yapıyoruz. Yükleme yaptıktan sonra flash belleklerin özel işletim sistemini kuracağız. %100 oldu arkadaşlar. Şimdi tamamlanacak şu anda arkadaşlar. %100 olması önemli değil. Yani burada bir tamamlama gelmesi lazım. Bekliyoruz. Şu anda arkadaşlar Burn-in başarılı bir şekilde tamamlandı. Yüklemeyi yaptı. Ben şimdi programı kapatayım, öbür programı açalım arkadaşlar. Takip edelim. Şimdi programı arkadaşlar enerji çekelim fişi. Şu anda bir saniye yükleyelim bakayım. Setup'a basalım arkadaşlar. Serial port 115.200 enerji takalım bir daha. Şu anda arkadaşlar BIOS yüklemesini yaptı. Şimdi işletim sistemi kuracağız. İlk önce bir daha enerjiyi çıkartıyorum. Harici klavyeden arkadaşlar bir tuşa basıyorum. Şu anda Realtek işlemci de durdu arkadaşlar. Durduktan sonra bak şurada durdu Realtek. İşletim sistem flash'ını takıyorum arkadaşlar. Yani BIOS'unu yükledik. Windows kuruyoruz. Linux sistem. İşletim sistemini flash'ımızı taktık. Şimdi bir daha enerji çıkartıyoruz. Klavyeden harici tuşa basıyorum bir tane de arkadaşlar.
Şu anda işletim sistemini kurmaya başladı arkadaşlar. Bak MMC'yi sökmeden hiç profesyonel bir şekilde arkadaşlar işletim sistemini kuracak. Bizim işimiz arkadaşlar profesyonellik. Yani sizin değerli ustalarımıza MMC'yi sökmeden, JTAG yapmadan işi çözüyorsunuz arkadaşlar. Sunny'nin arkadaşlar FLASH TOOL yazılımı almak isteyen arkadaşlar özelden yazabilir, fiyat alabilir bizden. Gereksiz boş insanlar aramasın arkadaşlar. Hani gereksiz dediğim nedir? Almayacak insanlar aramasın arkadaşlar. Zaten konuşmasından belli oluyor almayacak kişilerin. Boş yere vaktimizi çalmayın arkadaşlar. Hani bilgi alabilir, sonra alabilir, arasın ama boş arayanlar, işte almayacaklar, böyle boş yapan arkadaşlar aramasın. Arkadaşlar bilgi vermeyeceğim yani onlara böyle WhatsApp'tan yazmıştır önceden, cevap vermişizdir. Bize cevap dönmemiştir. Onlara bilgi vermiyoruz arkadaşlar. Ararlarsa bizi cevap veririz. Bakın yazıyor arkadaşlar şu anda MMC. İşletim sistemi yazıyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar bizde teknik destekte sorun yok. Gereksiz boş insanlar aramasın arkadaşlar. Şimdi vatandaşın ben almayacağını biliyorum. Yok şu şöyle, yok programın ismi ne, at alalım, yok şu aparatın işte linkini atarsan alırım. Böyle abuk subuk sorular sormayın arkadaşlar. Alacaksanız her türlü yardımcı oluyoruz. Şu anda işletim sistemini yüklüyor arkadaşlar. Bak hiç MMC sökmedik. Servis girişinden HDMI Word'dan arkadaşlar şu anda yükleme yapıyor. Bak açtı. Gördünüz mü arkadaşlar? Önemli olan arkadaşlar işi bilmek. Kendine yatırım yapırsan para kazanırsın. Yatırım yapmazsan uğraşır durarsın. Profesyonel olamazsın arkadaşlar. Yani profesyonel olmak için kendinizi geliştireceksiniz. Para yatıracaksınız, kazanacaksınız. İki tane bilgisayar hakkınız var arkadaşlar Sunny'de. Bir tanesi yazılım gönderiyoruz. Onu siz bilgisayarınıza yükledikten sonra mailinizi giriyorsunuz. İsim, telefon. Sonra bu key numara key atıyor. Key bize gönderiyorsunuz. Yazılımı aktif edip gönderiyoruz arkadaşlar. O bilgisayarda çalışıyor. Başka bilgisayara yüklediğiniz zaman sistem kendini kapatıyor. Hani iki tane bilgisayar hakkınız var arkadaşlar Sunny Flash Tool'da. Yani özelden arayıp fiyat alabilirsiniz. Fiyatları şu anda normal ama böyle bir normal gidecek arkadaşlar. Sonra fiyatları gene arttıracağız. Sunny'nin Flash Tool yazılımı alan arkadaşlar almak isterseniz SUNNY, TCL, High-Level arkadaşlar. Alan kazanır. Axen işte hepsi kullanıyor. TCL, realtek işlemci olanlar. Bizde çalışan işini profesyonel bir şekilde yapar. Yani lütfen rica ediyorum. Ya boş insanlar bizi aramasın arkadaşlar. Yani boşa uğraşmak istemiyorum kimseyle. Alacak ustalarımız, değerli ustalarımız zaten konuşmasından belli oluyor. Vaktimizi boşa çalmayın arkadaşlar. Almayacak kişiler işte WhatsApp'tan geç saatlerde veya işte usta bunu nasıl alacağız, nasıl yapacağız, bana soru sormayın arkadaşlar. Alacak kişiler arasın beni. Yani Messenger'dan da cevap vermiyorum bakın arkadaşlar. Almayacaksanız boş yapmayın. Şimdi açacağım arkadaşlar bir birazdan.